Ne kadar güzel bir sabah, dışarıya çıkıp hava alayım. Lan bunlar da kim böyle?
Abi lütfen bir fotoğraf alayım abi. Bir fotoğrafın seni çok seviyoruz.
Bunlar kim ya, niye herkes bu kadar seviyor?
Abi lütfen kulun kapının bu koydu. Herkes seni çok seviyor, ne olur bir foto. Abi ben de foto istiyorum lütfen.
Tamam geldim ya, çekinip gidin sonra.
Gel abi ek bizi.
Gel abi öpeyim seni.
Lan yürü git ağa.
Abi gel hadi çık bizi yan olur.
Tamam geliyorum ama adam gibi durun. Nasıl olayım, üstten mi alttan mı?
Üstte.
Çekiyorum çekecektim.
Abi sen bizi çektin ama yetmez. Bu fotoyu biz nerede göreceğiz telefona gelmeyecek.
Asarız kuyunun oraya.
Hayır olmaz, bizi çekin gel buraya.
Hayır olmaz. Arka taraftan kaçacağım. İsmet'ten yardım isteyeceğim.
N'oldu birader?
Herkes çok seviyor, evimin önüne dizilip foto çekmemi istiyorlar.
Ne iyi de seni seviyorlar.
Ama bu kadar sevgi fazla. Hep peşimdeler, rahat bırakmıyorlar.
Bu konuda yapabileceğim tek bir şey var, köyden biraz uzakta kal. Büyük var ondan iksir verir. Sen de o iksiri köylülere fırlat, kurtulursun.
Peki hangi yönden gitmeliyim? Söylersen dünyanın en mutlu günümü yaparsın.
Senin evin var ya onun önünden. Dümdüz yürü zaten hemen görünür. Orada duruyor, iksirler yap sat yok. Ki gelmiyor zaten iksir.
Tamam, teşekkür ederim İsmet. Saygılarla. Gizlice gideyim, görmesinler.
Daha hala oradalar. İşte gördüm sanırım şurası. Selam cadı.
Ne var lan?
Herkes çok seviyor ne yapabilirim?
Niyet?
Ya hep peşimdeler peşimi. Bırakmıyorlar, rahatsız oluyorum. Hala oradalar.
Tamam sana göre bir iksirim var. Tamam, hadi ver o zaman. Veriyor bekle biraz. Al.
Teşekkür ederim.
P V R R R. P A A A A Y V R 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 R.
Lan parayı vermeyi unuttum.
264 LK Elmas ver.
Al cadı, hadi görüşürüz.
O bizi reis gelme.
He he, reisiniz geldi.
Abi Allah rızası için foton olur ya.
Çekineceğiz, aynen kesin çekineceğiz.
Hadi çekinelim.
Gülümseyin. Aa, ben nasıl buraya geldim ya? Daha çamaşır asacaktım, yıkacaktım. Ben de tarlayı budayacaktım, nasıl geldim buraya? Bir videomuzun daha sonuna geldik. Atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zombi ailesi görüşmek üzere.